Şey, yaprakları sayacaksın. Burada kaç tanesi sararma var. Ama şey düzen bu sefer daha güzel oldu. Şey, sarıdaki daha belli. Ama bak bu bilgileri not al. Bunun yanındaki şunlar mesela şuna dayanıklı olanlar.
Gerçekten.
Buradalar, inceliyorlar, rahat olun. Orayı iyice toparla da İbrahim olsun diyoruz. Yani sadece şeyde değil. Evet. Yaprak sayısı, diğer biyokimyasal analizlerle beraber çalışma sonuçlarımızı değerlendireceğiz. Zaten bulunduracak.
5.25.
Ama buna rağmen su kaybı en az. Buruşma en az.
Ekici çünkü boyda aşıda sıkıntı çıkarır işte.
Evet.
İşte anaç başlayalım mı?
Buyurun.
Küresel ısınma nedeniyle son yıllarda özellikle bitkisel üretimde en önemli zarar veren stres faktörlerinden bir tanesi yüksek sıcaklık stresi, diğeri de su stresinden kaynaklanan kuraklık stresidir. Biz de özellikle sebze türleri içerisinde büyük ekonomik önemi olan biber bitkisi türünde yaklaşık 2018 yılından beri biber Capsicum chinense türüne ait biber genotiplerinde yurt dışından getirdiğimiz nitelikli materyallerde öncelikle morfolojik ve moleküler karakterizasyonu yaptık. Daha sonra Antalya'da bu materyali homojenitesini sağladıktan sonra nitelikli materyal haline getirdik. Şimdi bu yürütmüş olduğumuz bu TÜBİTAK projesiyle de birlikte üniversite özel sektör işbirliği kapsamında elimizdeki 20 tane Capsicum chinense türüne ait biber genotiplerinin yüksek sıcaklık stresine dayanıklılıklarının, su stresine dayanıklılıklarının belirlenmesi ve bunların hem hibrit biber çeşit ıslah programında değerlendirilerek yerli hibrit biber tohum üretim programlarında kullanılması, aynı zamanda da ülkemizde ilk defa aşılı biber fidesi üretimine uygun nitelikli anaçların geliştirilmesi yolunda bir proje yürütmekteyiz. Capsicum chinense türü özellikle dünyada kültüre alınan 5 tane türden bir tanesi. Ana vatanı, orijini baktığımızda Peru, Guatemala, Orta Amerika kökenli bir tür. Brezilya'da çok yaygın olarak yetiştirilen bir tür. Dünyada özellikle sos sanayinde acılı biber, dünyadaki en acı biber türlerinden bir tanesini oluşturuyor. Bizim de bu materyali seçmemizdeki en önemli neden özellikle gerek düşük sıcaklığa, gerek hastalıklara dayanıklılık özellikleri yönünden önemli bir genetik materyal. Bu kapsamda biz bunları getirdik ve bu anlamda önemli Materyali bu sefer yüksek sıcaklık stresinde ve kuraklık stresinde etkin olarak kullanabilir miyiz diye bu anlamda bu genetik materyali değerlendirmiş olacağız. Türkiye'de ekonomik olarak yetiştiriciliği yapılmıyor bu türün. Sadece dediğimiz gibi dünyada özellikle sos sanayinde veya acı biberle ilgili kurutmalık ürünlerde değerlendirilmesi mümkün. Buradan elde ettiğimiz tüm öne çıkan genotipleri en son aşamada da anaçlık potansiyelinin değerlendirilmesine yönelik olarak kök yapılarını inceleyeceğiz. Ve böylece biz ülkemiz için önemli bir tür olan Capsicum chinense bu genotipleri kültür biberleriyle melezleme programlarında değerlendirerek yerli hibrit çeşitleri geliştirmiş olacağız. Bizim projemiz yaklaşık 1,5 yıl sonra sonuçlanacak. Daha sonra buradan öne çıkan materyalleri özel sektör işbirliğiyle yerli tohum sektörüne kazandırmayı hedefliyoruz. Capsicum chinense türüne ait nitelikli biber genotiplerimizde tam sulama ve %30 sulama etkinliği içerisinde su stresine en tolerant olan genotiplerin belirlenmesine yönelik olarak bir testleme çalışması yapıyoruz. Bu çalışmada Tarımsal Yapılar ve Sulama Bölümü ortaklığıyla birlikte gerçekleştiriyoruz çalışmamızın bu kısmını. Burada bitkilere günlük olarak her birine eşit miktarlarda sulama uygulaması gerçekleştiriliyor. Birinde tam sulama, diğerinde ise %30 kısıtlı sulama uygulaması şeklinde arkadaşlarımız gerçekleştiriyorlar. Bu 40 gün periyodu içerisinde sonucunda bitkilerde büyüme ve gelişmede ortaya çıkan değişimlere göre biz en tolerant, su stresine en dayanıklı olan genotipleri belirleyerek diğer ıslah programımızda seçeceğiz.